Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gürcistan çekiyoruz.
Ama arkadaşlar bu sefer tam olacak.
Evet arkadaşlar, kaç kere yaptık? Kaç kere denedik ama olmadı.
Yani abi, Yani arkadaşlar.
Bizi sondan başlattı hep.
Evet arkadaşlar, bizim en akıllı çektiğimiz şey de bir kere Napoli'ydi. Keşke ona devam etseydik.
Neyse. Arkadaşlar, Gürcistan'ın ses çekmemin nedeni Kafkaslar'da bir ülke olması dikkat çekici. En güçlü ülkelerden biri olması. 1 Rusya, 2 İran, 3 1 Rusya, 2 Türkiye, 3 İran, 4 Azerbaycan, 5. 5. sırada. Arkadaşlar Gürcistan. Ve önemli bir ülke. Dünyanın en büyük mağarası da orada, tamam. Şimdi videomuza başlayalım. Bu sefer olacak. Gerçekten bu sefer olacak. Şimdi arkadaşlar.
Burada öbürlerini silelim mi, öbür videoları olmadı.
Evet, sileceğiz zaten o videoları. Arkadaşlar boş verin o konuyu siz. Şimdi savaş ilan ediyoruz. Ermenistan savaşı. Az bir orduyla girdik ya. Hadi. Uy. Ermenistan'a KO. KO. Rusyalarla bu arada diplomasi ilişkimizi iyileştirelim. Bizi zaten tek atarlar arkadaşlar onlar. Türkiye ile de. Türkiye ile de biraz ilişki geliştirin. İran'da da. Tamam. Her şey yolunda.
Türkiye ile müttefik olalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın bunu.
Yok, olmayalım, olmayalım. İleride zaten onları ele geçireceğiz. Belki dünyayı ele geçirebiliriz. Like'a bağlı. Arkadaşlar. Tamam mı? Belki dünyayı ele geçirebiliriz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam oluyoruz. Şu an.
Devam ediyoruz.
Şimdi sıradaki hedefimize bakalım. Bu arada biraz bu videoda çok fazla ülke ele geçireceğiz. Çok fazla derken 4 tane ülke. 4 tane ülke yapalım. 4 tane ülke yapmadan burada bir yerden gitmiyoruz. Nerede? Heh. Ben de 50 saattir alıyorum. Heh. Batum'a inşaat ettik liman.
Şu an arkadaşlar sıradaki hedefimiz. Dur, nereye gittik ya? Diğer kıtaya gittik. Sıradaki hedefimiz Kıbrıs. Yok, hatta Kıbrıs değil, Azerbaycan. Arkadaşlar yanlış anlamazsınız siz de zaten. Age of History 2 bir oyun, harita oyunu. Oyun zaten arkadaşlar. Oyun yapıyoruz. Gerçek hayatta sakın yapmayın ha. Uyarı.
Aynen.
Biz sadece bir oyunda yapıyoruz arkadaşlar. Gerçek hayatta yapılmaz. O sırada Azerbaycan. Tabi efendim. Neyse arkadaşlar ya. Birkaç edit yaptık. Editlerimizi beğenin ha. Lime limonu geçeceğiz. Arkadaşlar saldırdık.
Arkadaşlar bu arada Lime Limon benim de dostum.
Ama yarış. Oo! Oo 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 olamaz bu. Başkentimize giriyorlar. Hemen buraya. Yardım yardım. Oh. Çok hazırlıklı girmedik buraya. Abo. Abo. Hayır. Tek arkadaşlar çare. Tek çare arkadaşlar, ticaret talep etmeyeceğiz. Etmeyelim ya. Her an gidebiliriz. Oh, oh. Tam barış imzalaması.
Bu arada arkadaşlar bu bölümün diğer şeyleri tamamen size bağlı. Bu arada arkadaşlar yakında Osmanlı İmparatorluğu da yapacağız.
Ya.
Bugünkü hedefimiz ne? Bugünkü hedefimiz ne?
Bugünkü hedefimiz adalar kurmak. Boş ver ya. Bugünkü hedefimiz.
Bu arada Türkiye'ye saldırmak istemiyoruz ama arkadaşlar bu bir sonuçta.
Oyun oyun arkadaşlar, oyun. Bak kaybettik ya Azerbaycan'a. İntikamımızı alacağız Azerbaycan senden, gerçek hayatta değil tabii.
Ne?
Adaları ele geçireceğiz arkadaşlar. İlk başta Orta Doğu'ya bir geçiş yapalım. İleriki bölümlerde geçeceğiz zaten.
Bu arada bizi Azerbaycan toprak mı aldı bizden?
Evet.
Arkadaşlar bu ülkeyi ilki saldırıyoruz. Hop tuta tuta fa. Saldırdık, saldır saldır. Abo. Neyse.
Abo arkadaşlar.
Çok küçük bir ordu ya. Bir şey olmaz. Değil mi ya? Küçük bir ordu.
Bilmem ben.
Çok küçük bir ordu ya. Halfa'ya saldır. O uyanıklar. Uyanık. Tek siz mi uyanıksınız? Gelin Halfa'ya saldırın.
Biz de uyanıyoruz ama.
Hadi o.
Uy. Uy.
Ne?
Şu an arkadaşlar Gürcistan'da sıkıntı var.
Tamam, düzelteceğiz, düzelteceğiz. İş olacak.
Arkadaşlar Gürcistan'ın toprak kaybının ardından bu savaşı kazanmayı hedeflediğini söyleyebilirim.
Ya Ömer ya. Gürcistan toprak moprak kaybetmiyor. İlerliyoruz. Hadi. Son bir toprak. Ağlama bebe. Görüşürüz. Bay bay. Oo! Yendik. Pişir.
Tamam.
Arkadaşlar. Ve kazandık. Arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Tamam mı? Like atın. Gel buraya Kıbrıs.
Ha?
Şu Kıbrıs'ları ele geçirelim. Aa.
Ele geçirdin mi onları?
Ben adını söyleyemediğim ülkeyi ele geçirdim.
Ele geçir.
Anladın sen.
Yunanistan mı?
Hayır.
Nereye?
Zulüm ülkesi. Arkadaşlar hadi. Şu an 2 dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi. Ya Kıbrıs sen 2000'lik bölgesin ya. Senin ekonomin 2000 ya. Bu kadar güçlü. Sen Rusya, Musya falan değilsin. Azerbaycan değilsin ya. Diğer bölüm Azerbaycan'dan intikamımızı alacak.
Ya ama harita oyununda intikamımızı alacağız.
E işte anladılar ya arkadaşlar.
Yani arkadaşlar anlayın. Bu arada arkadaşlar artık düzenli Age of History 2 gelecek. Bu arada arkadaşlar boş kalan Fransa'yı falan sileceğiz. Çünkü o boş oldu. Oy.
Hadi hemen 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 hemen.
Hemen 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 hemen.
Hayır. Topraklarımızı ele geçir. Hadi.
Oy 2000 bastık.
2000 Fransaları kadar sileceğiz arkadaşlar. Onlar çöp oldu ya. Normalde arkadaşlar şey Arjantin'i çek, ay Arjantin miydi o? Yok. Arjantin'e falan silecektik. Hadi. Söyleyemedim, neyse. Güzeldi ama yine de Age of History 2 bizi geriye attığı için yapamadık. Hadi şunu.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Fransa'yı da sileceğiz yani YouTube'dan. Belki de şu an siz bu kanalı yeni izliyorsunuzdur.
Evet.
O zaman Fransa yoktur. Çünkü arkadaşlar sileceğiz yani bu videonun ardından. Çünkü arkadaşlar yani arkadaşlar boş bir şey oldu, öyle diyelim. Boş bir şey oldu.
Orta Doğu ülkelerine saldıracağız arkadaşlar. Lübnan'a saldır. Hadi. Hayır. Savunma. Evet hemen. Savunma yapacağız hep. Halfa'ya bir kale inşaat edelim. Hayır. Paramız yok. Savunmada kalacağız. Hadi. Bir tane daha. Buradan bir tane kill. Hadi tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada siz like atarsanız sizin istediğiniz iki farklı ülkeyi savaştırma yapacağız.
Uydurulmuş ülkeler savaşı.
Evet. Arkadaşlar isterseniz.
Arkadaşlar bunu yanlış anlamayın ama bu ülkeyi saldıracağız.
Hangi ülke?
Ama Palestina ülkesine. Ama arkadaşlar o soykırım ülkesi, soykırım ülkesine şey onun gibi yapmayacağız. Yani anladınız işte, çöp ülkesine. Onun gibi yapmayacağız. Biz katılın diye yapacağız. Bunu reddeden Filistin askerlerini de bir şey yapmayacağız. O zulüm ülkesi gibi değiliz biz.
Bu arada bu kaç yılının haritası?
2000, 2023.
Ha, güzel.
Hadi.
Güncel harita. En azından. Bu arada arkadaşlar, siz Age of History 3 oynuyor musunuz? Yorumlara yazın. Biz şu an Age of History 2 ile çekiyoruz.
3 daha yayınlanmadı ki.
İşte mobillere yayınlanmadı.
Yayınlanacak.
Mobillere. Evet arkadaşlar, Age of History çıktığında onu da yükleyeceğiz.
Deneyeceğiz bile. Ama Age of History 2 daha güzelmiş. Öyle diyorlar.
Ama aynen arkadaşlar. Age of History 3 ama yine biz çekeriz arkadaşlar. Çünkü güncel 2025 de var.
Arkadaşlar, son olarak bu Ürdün ülkesini de işgal edeceğiz.
Neden topraklarını almıyoruz?
İşte.
Ha. Bu arada arkadaşlar, benim hiç dünya haritası bilgim Yavuz Selim kadar fazla değildir.
Sıfır. Neyse, onu like acayip bak, ona 100 abone özel hakkımızda bilmediğiniz 50 50 ay 30 gerçek yapacağız. Değil mi?
Bu arada arkadaşlar, aynen. Bu arada arkadaşlar, uyduruk ülkeler için bu videoya 10 like basın.
10 like.
Ben size ilk uyduruk ülkeleri söylüyorum.
Boş ver, boş ver, o sürpriz. Daha like atsınlar bir bakalım.
O sürpriz olsun.
Tamam. Arkadaşlar ve bunu da alalım.
Bu arada arkadaşlar, bir dakikalık mola vereceğiz.
2 dakika. Zaten bitiyor video.
Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar, hemen bitiyor video. Sizi de böldüm. Zaten 15 dakika geçti. Arkadaşlar tamam. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.